On yedi yaşıma gelince baktım ki diplomasız iş olmuyor. Öyle de bir diploma almam lazım. İlkokula da gitmemişim. Efendim, babama dedim ki bir ilkokul diploması nasıl alabiliriz? Dedi ki tanıdığım bir öğretmen var burada. Gidip ona soralım. Ona gittik, nedir öğretti. Dedi ki dilekçe verin. İmtihanlara giriyorlar dedi ilkokul diploması olmayanlar. Bu imtihanları kazananlar efendim diploma veriyoruz oraya dedi. Onlara diploma veriyoruz. Peki neyi dedim? Şu kitaplara çalışın dedi. Çalıştım. Gittik çalıştık ilkokul diplomasını, işte ilkokuldaki okutulan müfredata. Çalıştım bir ay kadar falan çalıştım. Ondan sonra gittim imtihana girdim. 3 gün imtihan yaptılar. İşte bir gün bir şey yaptılar. İkinci gün başka bir şey yaptılar. Üçüncü günde tamam dediler. Sonra elan ettiler. Dediler ki kazandın sen. İlkokul diplomasını aldım. Öyle de 3 günde ilkokul diploması mezunu olduk. Sonra ne yapalım, ne yapmayalım falan şu bu. Ya bir de nedir şey yapalım. Ortaokulu da nedir bari yapalım dedik. Sonra tuttum nedir efendim İmam Hatip var o zaman. İmam Hatip imtihanlara giriyorum. Ortaokulunda. Epey ders verdim. Dışarıdan da bize yardım eden bir hoca var. Çünkü yabancı dil lazım. Efendim, bazı şeyleri bilmek lazım. Fatin Hoca diye birisi var üniversitede asistan. Efendim, Fatin Sezgin iyi bir profesördür. Birkaç tane dil bilir. Efendim, babası da Alvar Efendi müritlerindendir. Emekli oldu. O da bizden yaşlı. Bize Fransızca öğretmeye geliyor, yabancı dil. Oradan Fransızca öğreniyoruz. Derken İmam Hatip'ten belli dersleri verdim. Fakat nedir? Arapçayı sona bıraktım. Dedim ki o kolay şeyleri sona bırakayım, onları veririm diye. Sonra Arapça imtihana girdim ama İmam Hatip 4 sene olduğu için ortaokulu 4 senenin bütün derslerini aynı zamanda vermek lazım. Birisini veremezsen hepsi kalıyor. Bir daha ona giriyorsunuz. Muhteşem müfredat. Her zaman bir milli eğitim muhteşem müfredatla idare edildi ya. O zaman da öyleydi. Şimdi de biliyorsunuz değil mi? Muhteşem bir müfredat var. Muhteşem imtihanlarda muhteşem insanlar mezun oluyorlar ve muhteşem fakülteleri kazanıyorlar. Kepazelik, utanıyorum televizyona bakmaya. Her sene müfredat değiştiriyoruz. O zaman da öyleydi. Kötü bir şey değildi aslında o, biliyor musunuz? Bilgilerinizi yeniliyordunuz bilmem ne. Şimdi cahil olarak çıkıyorsunuz. Cahil de değil, estağfurullah. Echel. Acaba yerini buldu mu bulmadı mı? Bir cümle daha uydurayım o zaman, ben böyle Arapça cümleler uyduruyorum. Ecelül cühela.
Neyse İmam Hatip'e girdik fakat bir Arapça hocası var. Hocanın hem kılıcının önü kesiyor hem de arkası kesiyor. İçeriye girdim. Medrese kitabımı da nahiv de cebimde. İçeriye girdim, bir metin okuttu hoca, okudum. Burada bir tahlil yap dedi. İşte tahlil şu, yani sentaksı ayır, cümleyi morfoloji yönden tahlil et falan. Yardım ettim. Sentaksını nedir anlatırken yanlış oldu dedi. Nereye yanlış oldu dedim. Burası yanlış oldu, yanlış değil dedim. Burası doğru dedim. Hayır yanlış dedi. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Koltuğumun altından nedir nahiv kitabını çıkarttım. Kuralı açtım, dedim ki bak kural böyle diyor dedim. Siz yanlışsınız. Bana söylediği şey şu, sen buradan sittin sene mezun olamazsın dedi. Canın sağ olsun dedim. Dışarıya çıktım. Efendim ertesi gün kağıdı astılar ki geçememişim.
Allah Allah.
Gittim müdür, Kamil Bey diye bir müdür. Vefat etmiştir, Allah rahmet etsin. Kamil Bey'in yanına dilekçe verdim. Dedim ki benim diplomamı, ilkokul diplomamı geri verin. Niye dedi evladım, anlattım. Evladım dedi, 6 ay sonra gel gir dedi, bir daha imtihan olacak. Bu kadar ders vermişsin, yakma dedi. Benim diplomamı ver dedim. Dedi ki şimdi veremeyiz. Onun bir takım muamelesi var. Bir ay sonra gel vereyim dedi. Adam beni uzatacak ve bırakmayacak.
Oyalıyor seni.
Oyalıyor. Gittik. Bir ay sonra Kamil Bey dedi ki evladım dedi, gel bir daha imtihana gir, ben dinledim dedi. Hata olmuş dedi. Benim diplomamı ver dedim. Ulan ne inat adamsan dedi. Efendim, diplomayı aldım. Ne edeyim ne etmeyeyim dedim ki nedir bu sefer gideyim, hem de askerlik geliyor. Askere de yedek subay olarak gitmek istiyorum. Efendim gideyim dedim ortaokula kaydolayım. Ortaokula babam götürdü nedir efendim. İşte kağıt aldık, mağırt aldık. Babam efendim götürdü ortaokula beni kaydetti ve 4 sene. Orada 2-3 sene oyalandıktan sonra 4 sene de gece ortaokuluna devam ettim. Sonra gece lisesini bitirdim. 8 senem gitti.
O öğretmeni daha sonra gördün mü?
Avrupa'da dersleri verdiğin zaman, üniversitede bile olsa yukarıdan dersleri verdiğin zaman yeni yeni bizim üniversitelerde başlamaya başladılar. Yukarıdan ders vermeye, o da hikaye ya. Efendim illa da diyor ki sen okuyacaksın arkadaş, 4 sene gidip geleceksin. Öyle burada çalışıp da bilmeyle 2 senede mezun olmak yok. Doğru mu? Sistem.
Gideceksin, devam edeceksin.
Eğitim sistemi. He?
Devam zorunluluğu var.
Evet, devam zorunluluğu var ve eğitim sistemi, sistem. 50 defa değil, 100 defa değişse ne olacak?
Sonra ister ortaokulda olsun, ister gece nedir lisede olsun, ister üniversitede olsun bir hocayı gönderdikleri zaman hoca olsun olmasın onu dinleme mecburiyetindesiniz değil mi? Medrese sisteminde öyle bir şey yok. Talebenin tercih etme sistemi vardır. Hocayı tercih eder. Talebe çünkü öğrenmek istiyor. Cahil hocadan okumaz. Böyle çok cahil hoca gördüm ilkokulda, ortaokulda da lisede. Bir hatıramı anlatayım. Edebiyatçı gelmiş, edebiyat anlatıyor. Hatta birisini daha anlatayım. Belki ölmüş müdür, durmuş mudur bilmiyorum. İsim vermeyeceğim. O Milli Eğitim Müdürlüğü de yaptı o bir tanesi. Sonra Saraylar Müdürü oldu. Torpili vardı, Saraylar Müdürü oldu bu adamın. Geldi bir gün nedir edebiyatçı dedi ki işte aruz vardır dedi. İşte adam aruzda ne olacak? Failatun, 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 failatun işte lüzumsuz bir şey falan şu bu. Ama yine de ben nedir tahtaya yazayım size bilmem ne falan filan. Ben de bir beyit nedir okudum Osmanlıca, dedim ki hele bunu bu adam belli bir müddet. Sonunda torpili vardı. Saraylar Müdürü oldu bu adam. Topkapı Sarayı'nın müdürü oldu. Adı dedim ki nasıl oldu bu müdür, nasıl olmuş? Dediler ki kuvvetli torpili varmış. Zaten şimdi torpilin olacak ki bir yere geleceğim. Neyse bir gün anlatıyor, diyor ki Akif diyor size çocuklar dedi İstiklal Marşı'nı anlatacağım dedi. Akif dedi nedir İstiklal şeyinde, şiirinde yanlışlık yapmıştır dedi. Allah Allah ula. Akif İstiklal Marşı'nda nedir o kadar 300 tane İstiklal Marşı yazılmış, içinden seçilmiş. Millet Meclisi'nde o kadar ulema dinlemiş, o zaman alimler var Millet Meclisi'nde. Dinlemiş, yanlış bulamamışlar, bu yanlış bulmuş. Nedir hayrola? Mabedimin üstüne değmesin namehrem eli. Namehrem eli yanlış. Mahrem eli olacak.
Evet.
Bu adam Milli Eğitim Müdürlüğü yaptı, sonra torpille Saraylar Müdürü oldu. Ey benim edebiyatım. Ey benim edebiyatım.
Sizi Arapçadan bırakan hocayla daha sonra karşılaştınız.
Onu anlatmayayım.
Ziyaretine gittiniz.
Onu geçeyim.
Evet.
Onu geçeyim. Neyse. Ortaokulu da bitirdik, liseyi de bitirdik. Fakat bunların içerisinde gerçekten efendim bir hoca vardı. Sabahattin diye bir adam vardı. Matematiğe gelirdi. Geometri anlatırdı. Geometriyi anlattıktan sonra derdi ki bunun başka yolları da vardır, ispat edilebilir. Var mı içinizde öyle bir baba yiğit bunu ispat edecek? Bir gün el kaldırdım, dedim ki ispat edeyim dedim. Gel bakayım dedi. Gittim tahtada dedim ki şu yoldan yapılabilir. Ulan sen dedi nereden öğrendin bunları? Kimseden mi nedir okuyorsun, öğretmiyorsun, çalışıyorsun, geliyorsun? Yok dedim, çalışıp gelmiyorum dedim. Ben medresede okuyan bir talebeyim dedim. Kafamı çalıştıracağım, mantık okumuşum, <laughs> buradan geleceğim dedim. Beni çok takdir ederdi, Allah rahmet etsin. Belki öldü, belki hayatta. Sonra tıp fakültesini okudu bu zat. Sabahattin Bey diye bir adam. Muhteşem bir adamdı. Böyle hocalar da vardı, yok değildi.
Evet.
Liseyi de bu şekilde bitirdiniz.
Liseyi de bitirdim. Sonra üniversite imtihanına gireceğim. Fakat tabii nedir şeyim çok zayıf. Yani ne kadar ne olursa olsun gece lisesinde doğru dürüst ders yok, hoca yok, bilmem ne yok. Bir şey fazla öğrenemiyoruz. Sosyal bilimler iyi, onu ezberliyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz kitaplardan ama mesela kimyadan hiçbir şey bilmem. Ama kimyanın imtihanlarında bütün nedir? 10 almışımdır. O zaman notlar 10 nedir? Ne ile alıyorum? Ezberliyorum. Adam diyor ki işte filan formülünü yazınız diye. Ezber olarak yazıyorum onu, notumu alıyorum. Böyle yani. Yoksa ben bilmem yani. Böyle nedir? <clears throat> Geçiyoruz. Sonra nedir? İmtihana gelince o zaman nedir? Ek şeyler bilinmeyenler bilinenleri götürmüyor. Böyle bir durum var.
Yanlış doğruyu götürmüyor mu?
Yanlış doğruyu götürmüyor, evet. O günkü sistem öyleydi. Yanlış doğruyu götürmüyor. Efendim fakat şimdi feni yapacağız ama bu sosyal ne olacak peki? Sosyaldan bir şey yok. Sonra bir Zeki Çıkman diye bir doktor vardı alana. Öldü mü bilemiyorum. Hastalık geçirdi. Makinelerini, kendi göz doktoruydu. Kendi makinelerini babası tornacıydı. Tornada kendi yapardı. Sonra kolunu tornaya kaptırdı ve çok büyük hastalıklar çekti. Sonra gitti İstanbul'a falan. Şu anda hayatta mıdır, vefat mı etti? Hayattaysa Allah gani gani rahmet etsin.
Vefat ettiyse.
Vefat ettiyse Allah gani gani rahmet etsin. Hayattaysa Allah uzun ömür versin. Gittim dedim ki ya üstad dedim böyle bir şey var, imtihana gireceğim. Ben ne yapayım dedim, ben bilmiyorum. Tek şık kararları dedi bana orayı. Nasıl dedim? Dedi ki işte A, B, C var ya, 4 tane soru söylüyorlar. Bu 4 şıktan sadece A'ları karala dedi. En azından 15-20 tane tutar dedi. Olur dedim. Ben de gittim nedir efendim? İmtihana girdim. Bir doçent, o zaman tıp fakültesinde bir doçent. Karalamışım ya onları hepsini baştan karaladım. Sosyal bilimleri dedim artık yavaş yavaş çözmeye çalışayım. Geldi böyle bakınca dedi ki o hayrola dedi, sen nereye bitirdin dedim gece lisesini, belli oluyor dedi. Nereden belli oluyor dedim. Dedi ki baksana hepsini bir tek şıktan karalamışsan koymuşsan bu bilginin alametidir dedi. Merak ediyorum acaba tıbbı mı kazanacaksan nereyi kazanacaksan? Tıpta okumak istemiyorum dedim. Niye? Yaşım dedim 30 yaşındayım ben nedir? Nasıl nedir geleyim oraya nedir? 30 yaşımda okuyayım. 6-7 sene sürüyor. Benim zamanım da dar zaten. Ben ya biyoloji okumak istiyorum. Fenden veya bir yabancı dil okumak istiyorum Arap dilinden. Veya İslam İlimler Fakültesini kazanırsam orada fen ve sosyaldan aldığı için oraya. Ya dedi çok merak ediyorum. Nereyi kazanacaksansa gel bana bir nedir bir gün söyle. Ben tıp fakültesindeyim dedi. Adam ismini verdi, kartını verdi. Ben de kazandım ama fenden o kadar güzel puan geldi ki. Adama götürdüm kağıda baktım, baktı, baktı. Ya dedi sen tıbbı da herhalde yazmışsın olsaydın kazanırmışsın dedi.
Allah rahmet etsin. O sayede kazandık ve Doğu Dilleri bölümünde gidiyorum ama ben aynı zamanda memurum da zaten. Yani hem memurluk yapıyorum. 1972'de girdim üniversite kütüphanesine. Onu ilerisinde anlatırım size niye girdim oraya. Efendim, hem memurluk nedir yapıyorum hem de